Sevimli bir köpek yapıyoruz. Kare kağıdımızı alıyoruz. Yine köşeden köşeye bir katlama yapıyoruz. Sonra ortaya bir iz koymamız gerekiyor. Kenardaki bacakları alıyoruz. Birbirinin üstüne güzelce katlıyoruz. Tekrar ortaya koyduğumuz izin biraz ilerisinden şöyle bir katlama yapıyoruz. Bakın şuradan değil, biraz kenardan. Evet, katladık. Bunlar köpeğimizin neleri oldu? Kulakları oldu. Şimdi köpeğimizin burnunu yapıyoruz. Şöyle katlıyoruz ve tekrar onun üzerine doğru bir katlama daha yapıyoruz. Evet, burnunu da hazırladık. Şimdi sıra gözlerini takmaya geldi. Köpeğimize gözlerini takıyoruz. Dilini şöyle küçük bir dil yapabilirsiniz. Burnunu boyayabilirsiniz. Sevimli bir köpek yaptık.
Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.